Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağız ama bu giysilerle olmaz. Şimdi değiştirelim. O zaman hadi bakalım. Hangisini giysem? Ben üstü değiştireceğim. Ben Hello Kitty'liyim. Altım da pembeli. Ama ben böyle olacağım. Ayakkabımı değiştirelim. Hangisi? Evde olduğum için bunu. Çok güzel oldu. Şapka başka bir şey bence. Olmaz. Bu olmaz. Neyse bu kalsın ya da çıkartabilirim. Bu daha güzel arkadaşlar. Bakın. Şuna bana bak. Neyse.
6 tane bunu var. Bunu var.
Arkadaşlar baloncuğum da var.
Bunu var. Boynuz at var. Bunu var.
Hangisi çanta olarak hiçbiri. Hello Kitty şey yok mu çanta? Onu alacağım da.
Bunu var. Bunu var. İşte bunların var.
Hello Kitty çanta da alamıyorum. Çanta. Yine alamıyorum. Neyse. Değiştiriyorum. Hangisini seçeceğim?
Hala.
Bence bu çok iğrenç.
Hala var.
Hadi bakalım ev turu. Alabilirler. Bir tane çadırım var. <clears throat> Ondan sonra ağacım var. Evlerime bakın. Bu kadar. Şimdi tablet aldığım için o yüzden. Normalde evlerim bir sürüydü.
İki ayaklı Doberman.
Evet, geldim bakın.
Neyse oynamıyorum. Burada bir tane şey karakter seçebiliyoruz. Bir tane yemek masası, oturma odası, televizyon.
Ben kedisini çok seviyorum.
Ay, yatağa girdim.
Ben tosbih yaptım.
Böyle televizyon, yatak, ha, mutfak, yatak odası, dolap, banyo, iki tane.
Ne?
Şimdi üst kata çıkıyoruz.
Amigo tavşan hala bende var.
Nasıl?
Amigo'da tavşan. Artık
Buralar boş arkadaşlar. Anlamadım.
Oyuncak kutu vardı. O var.
İşte burada böyle.
Hala var, hala var.
Hala boş. Tek ben şey yaptım. Buraya yaptım.
Hala var ama ben Miray'a hediye.
Bir de buraları yaptım. Çadır da var. Evin içinde çadır mı olur?
Mira hala.
Bakın. Oturabiliyoruz. Öyle işte.
Arkadaşlar bir de ayıcık vardı. Miray bana almıştı. Öyle.
Evet.
Lobo var.
Arkadaşlar bu kadar. Hadi bay bay.